Ne kadar iyi olduğunuz, ne kadar iyi niyetli olduğunuz, ne kadar deneyimli olduğunuz umurumda değil. Arada sırada bir şey size çarpacak ve sizi dizlerinizin üstüne çökertir. Artık dayanamıyorsunuz ve aklınızı kaybetmenin eşiğindesiniz.
Kendinize havlu atıyorsunuz. Duygularınıza teslim oluyorsunuz. Pek çok insanın cesareti kırılır. Hayal kırıklığına uğrarlar ve derler ki oh ne olacak ki?
Yani pes ediyorsunuz. Ayağa kalkamadığınızda ve kendi kendinize belki de kötü bir durumdan en iyi şekilde yararlanmam gerektiğine karar verirsiniz.
Hayatta sadece tahammül etme mevsiminde olduğunuz belirli mevsimler olacaktır. İşler ne kadar iyi giderse gitsin, hayatınızın bazı dönemlerinde hiçbir şeyin yolunda gitmediğini hissedeceksiniz. Sahaya iniyorsunuz, potaya net bir atış yapıyorsunuz, hiçbir şey düşmüyor. Dostum, sen deli değilsin. Hayat bu. Senin bir sorunun yok. Bunlar diğer şeyler.